Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Harbi mi?
Evet. Düştüm. Emre. Machine gun.
Aa! Bana bak! <laughs> Bana bak!
Şimdi nasıl yap?
Yine bakıyor musun Furkan?
Bakamıyorum.
Dur. Oh.
Ne, ne oldu lan? Lan.
Kesin Tuğberk.
Tuberk'in bende Instagram'ı yok.
Mustafa şuradaki köpeği görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Ya buna gülüyoruz. Aa gördüm kuledeki adamı.
Yanıma geldin, kaldır bari. Lan ne oluyor?
Ne oluyor bak?
Neyse kaydır kaydıralım bari.
Buna vurdum. Gidip vurayım mı?
Bekle bekle. Yaklaşıyorum şu an.
Araç geliyor. Sikeyim.
Bekle. Nerede o?
Sağda sağda. Oh!
Aa!
Gunner'ı yok tamam. Elhamdülillah elhamdülillah.
Öldü.
Elhamdülillah elhamdülillah. Furkan şu sen misin lan?
Oh!
Mustafa yukarı bakıyor mu?
Hayır.
<laughs>
Mustafa kafanı sağa çevirsen.
Don't you dare Jason. Don't you dare Mason.
Do it.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Do it dedi.
<laughs>
<laughs> You have already revived yourself recently.
Oha.
Aşağı düşüyorum. Aa!
Beni kurtarın.
Do it.
Do it Mason.
And this now woods. Buenos Aires.
Sen öl. Pis herif. Hı.
Sen öl. Aman odun malı ya. Hiçbir şey bilmiyor.
Ne diyorsun lan? İler ilerleme!
<laughs>
Ya bir sikte görünmüyor, o kadar karanlık ya amına koyayım.
İlerleme.
İlerleme aa, yaptı böyle.
Patladı beyler.
İn in araçtan in. Oo, mortar yedik.
Aa.
Oo.
Aa. At abi, mal mısın?
<laughs> Mermim bitti.
Dayan Furkan.
Dur.
Uzaklaş oradan, uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Çık.
Bomba mı attın?
Çık.
Why did bro need that ama?
Adamların kulesini kırdım da. İleride sorun çıkarmasın diye.
Motor benim yanımda değil mi?
Evet.
Niye bu kadar sessiz şey çıkıyor be? Boğuk çıkıyor.
Kulaklığın, kulaklığın var.
Ne doğru. Yok ki.
Varsayıyor.
Oyun öyle algılıyor ola- olabilir. Çünkü kaskın var ya. Normalde ear plug takman gerekiyor.
Vay
Kaskımı geri ver.
Butt plug takman gerekiyor merak.
Ne?
Ya.
Abi. Zaten takıyorum.
Lethal Company modu aklıma geldi.
Var ya, onu deneyeceğim bir ara. Ne?
Ne? Ben denedim ya, çok şey değil.
Ne?
<laughs>
Ne oluyor la? <laughs>
Umarım marksmanleri yoktur. Yollayayım rastgele bir tane. Görebilsem bir de. Aha. Sen misin lan yoksa?
Bir tanesi benim orada. Tabancayla çatışıyorum onlarla şu an.
İşaretlesen olduğun yere.
Buradayım ben.
Yardım geliyor mu Mustafa?
Evet.
Oh shit.
Şuradan geliyorlar. Şuradaki, şuradakileri vur.
Helikopter var mı?
Uçak var, A on var.
O- onu düşürelim. Bırak.
Bana sıkıyor. Ah, vuruluyorum amına.
Nerede abi? Geliyor mu şu an?
Roket.
Tabancayla öldürüyorum adamları.
Roket bitti.
Kanka bir mermili tabancam var. Hit or miss şu an, hit or miss şu an.
Roadblock mu?
Oo, <laughs> kafasından vurdum sonuncuyu da. Motoru var oğlum, motorunu tamir ediyoruz.
Ne bekliyorsun?
Motorundan vurdum ben bunu.
İyi bari. Ben etrafı
Döndü taramaya başladı ondan sonra bize eşek sıpası.
ben etrafı bir kolaçan edeyim de. Şey var mı diye bir bakayım yani.
Aracı götür.
Oğlum niye bu? Aa ne oluyor?
Lan lan vuruluyoruz. Oo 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 oo.
Geldi bak, pilotlar geldi.
Ne oluyor abi? Flashlight'ı nasıl yakıyorum tabancadaki?
Bilmiyorum.
Alt.
Ne? Beni helikopterden indirdiler. Ne?
Ne oluyor?
Bir dakika, what?
O o.
Beni helikopterden indirdiler.
Kobe Kobe. Kobe. Evet abi.
Ben devam ediyorum. Devam ediyorum.
Dur benim buradaki kimse beni beklesin.
Ananı sikeyim.
Herkes başlangıca gelsin.
Ya gel ya.
La amına kodum.
Tuğberk başlangıca gel.
Tuğber başını aldın, nereye gidiyorsun la? Başı burada.
<laughs> Başa geldi oğlum, başını al demedik. Hadi gidiyoruz.
La bas la bas. Amına
E benim
Hadi gidelim hadi.
soktum.
Amına koyma, amına koyma. Hızlanmıyor benim araç. Dur yavaş. Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
biri yuvarlanacak mı?
Ah. <laughs> Hayır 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 hayır.
Beyler birisi çok hızlı geliyor.
Sıkmıyor, sıkmıyor.
Birisi çok hızlı geliyor beyler.
Sakin. Ah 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 ah.
Furkan çık da geçeyim ya.
Sakin sakin sakin.
Dur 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 dur. Bekle dur dur. <laughs> Boşalacak şimdi.
Ah ah ah.
El freni de yok.
Ya bu da iyi.
Checkpoint nasıl alıyoruz?
Şu an çok pis bloklayasım var.
Gel gel.
Gel hele gel.
Gel bakayım gel, şaka yaptım, şaka.
Gel gel gel. Hadi.
Arka odayı hazırla Mustafa.
Ha.
Oh.
Yeni üye kaydı yapacak.
Hadi gidelim.
Hadi ben gidiyorum beyler. <laughs> Arka odaya, arka odaya hazırla Mustafa yeni yine.
Yeni. <laughs>
Ver basın lan.
<laughs>
Adam mısınız lan, basın lan. Basın ananı sikeyim.
Ver nasıl checkpoint aldık lan? <laughs> Şuraya en başta düştü.
Kaydım. Kaydım.
Selam beyler.
Dur bekle, geliyorum.
<laughs> Adam casual bir şekilde.
<laughs> İleri bak.
Ee,
Öpücük kondurayım arkadan.
Bak
<laughs>
oh, sıkıyorum.
Hiç.
Ah, <laughs> gidiyordum.
İtsene itsene. Ya, haberiniz olsun.
Ya gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Durulmuyor he.
Amına. <laughs>
Oğlum salak mı bu şey oyuncuları ya? Alman oyuncuları.
O lan C'de şey var, Tank Destroyer var.
Bir tane daha çıktı ha.
Ohohoho. Lan. <laughs> Ya arkamı döndüm. <laughs> News patlamış. <laughs> Vardı. Oh. Gelebildiğimi vururum. Geri çekilirim.